Değerli yöneticileri, siyasi particilerin değerli temsilcileri, İl Genel Meclis üyelerimiz, çok kıymetli Hazirun, sizleri saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. İl Özel İdaresi olarak Altınova'dan Armutlu'ya ilimizin tamamında kültürden eğitime, spordan tarıma, altyapıdan üst yapıya pek çok projeyi hayata geçirdik. Bugün de sözünü verdiğimiz projelerden birini daha hayata geçirmenin gururunu yaşıyoruz. İdaremizi bir adım öne taşıyacak 33 milyon lira değerinde saatte 160 ton üretim kapasitesine ve 150 ton bütün depolama alanına sahip yeni tesisimizin açılışında sizlerle birlikte kutlamaktan büyük mutluluk yaşıyoruz. Hemen arkamızdaki alanda girişte konumlanmış olan eski tesisimiz artık ihtiyaca cevap vermiyordu. Ekipman tedarikinde zorlanıyor ve yol sezonunda 20 güne kadar uzayabilen bakım süreçleri gerekiyordu.
Kıymetli İl Başkanı, değerli vali yardımcılarım, mülki idare amirlerimiz, çok değerli genel sekreterim ve İl Genel Meclis Üyesi arkadaşlarım, çok değerli davetliler. Ben de hepinizi şahsım ve İl Genel Meclisimiz adına hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Gerçekten hepimizin büyük heyecan duyduğu İl Özel İdaremizin sadece Yalova İl Özel İdaresi'nin ihtiyaçlarını karşılamaya yönelik değil, aynı zamanda ilimizde bulunan bütün yerel yönetimlerin ve çevre ilçelerde bulunan yerel yönetimlerin de ihtiyaçlarını karşılamaya yönelik hizmete aldığı asfalt plentinin açılışının heyecanını yaşıyoruz. Bu heyecana sizler de ortak olduğunuz için her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Gerçekten bu asfalt plent tesisi Yalova İl Özel İdaresi'ndeki değişimin, dönüşümün, yenileşmenin, gelişmenin, büyümenin ve Yalova'nın tamamını kapsayacak hizmet anlayışının çok somut bir ifadesi. Gerçekten ben hem geçen dönem hem de bu dönem bu tesisin açılması için oy kullanan, hangi partiden seçilmiş olursa olsun bütün İl Genel Meclis üyelerimize sizlerin huzurunda çok teşekkür etmek istiyorum.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu alel bab iftah lena hayral bab. Allahümme sebbit kulubena ala dinik. Bizden razı ol ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, bu tesisi her türlü beladan, musibetten muhafaza eyle ya Rabbi. İnsanımız için çalışan, gayret gösterenlerden eyle ya Rabbi. Tembellikten, acizlikten, miskinlikten, her türlü zilletten sana sığınıyoruz ya Rabbi. Bizleri aziz eyle ya Rabbi. Sevdiğin kullarının arasına dahil eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, evladımıza daha güzel mekanlar, daha güzel memleket bırakabilmeyi bizlere nasip eyle ya Rabbi.